Geldiklerinde ne oldu? Her şeyi çürüttüler. Ben sinastaki yeni döneme hoş geldiniz. Memnun oldum. Kraliyet ailesinden geliyor. Kafana bir kask tak bayan temizlikçi. Çünkü bu hızla gidersen bir yere toslayacaksın. Merhaba. Senin fantezin ne peki? Yani neden gülümsüyorsun? Nadia? O kız kim? Bir şey istiyorsam alırım. Korkularını unut. Sana ihanet etmek istemiyorum söyleme Samuel. Asıl saldırı bu yaptığın.